Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bugün sonra sizlerle bir yerde hediye hazırlayacağız. Bu arada ben Azerbaycanlıyım. Ama Türkçe konuşuyorum. Bunu neden dedim? Bazı sözleri yanlış diyebilirim. Onun için de dedim. Şimdi arkadaşlar burada olanları göstereceğim size ve siz ne istiyorsunuz diye siz ben de hediye kutusunun içerisine koyacağım. Bu arada mor mor falan yok. Onları da şöyle çıkan zaman alacağım. Şimdi şurada bundan başlayalım. Bu ne? Bunun içerisinde ne var arkadaşlar? Açıp geliyor. Şunun içerisinde şöyle 32 harften oluşmuş Azerbaycan yani Türk harfleri var. Şöyle ürüklü harfler var. Burada ise 4 tane kartımız var. Şöyle koyalım. Sonra burada ne var? Burada oyuncaklardan oluşmuş bir kap var arkadaşlar. Açın. Bakın iki tane böyle kelebek, bir tane tavşan, bir tane asker, bir tane pony, bir tanesi ismini bilmediğim oyuncak. Bunlar yiyip geliyor. Evet, bu arada acele etmeliyim. Videomuzun zamanından gidiyor. Şunun içerisinde ne var? Açıp geliyor. Şunun içerisinde böyle ayna var. Dudak şeklinde. Evet, şunu koyalım şöyle. Şöyle burada su, böyle bunun adı neymiş ya? Su, renkli sular var. Şişeler var arkadaşlar. Şöyle. Bu sarı rengi, bu ise kırmızı rengi. Buradan turuncuya benziyor ama bu kırmızı rengi. Burada ise squishlerimiz var. En sona sakladığım. Bakın bir tane böyle mini X'li. Bir tane Lay's'li. Sonra bir tane Skittles'lı. Bir tane cheese, Hello Kitty'li. Ve bir tane ise Squishy'li yazılmış. Evet arkadaşlar, siz şimdi bana yorumlarda yazıyorsunuz ki hangi hediyelerden istiyorum. Ben bu kutunun içerisine koyacağım. Bugünlük bu kadar. Bye.